Begikad TV ekranlarından hepinize merhaba. Ben Aslıhan Akdağ Türker. Beşiktaş Vapuru ile Begikad TV stüdyolarında ilk konuğum Sayın Serdar Sarıdağ. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Artık kendi evimize, yuvamıza döndük diyelim.
Döndük. Yayınlarımız çok güzel gidiyor. Çok alevli gidiyor. Çok ateşli gidiyor. Çok gündem yoğun. Ama stüdyolarımızda hep o nikabiyle yaptık. Sen de yaptık. Bu kez senin alanına girdik. Beşiktaş Vapuru. Bugün de hava senin <laughs> introndaki gibi güneşli.
Evet, çok, çok güzel, tam bir vapur havası var dışarıda.
Ama biz açalım dedik.
O zaman sevgili izleyenler, vapurumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyelim. Haftaya da başka konuklar olacak herhalde.
Kimler kimler olacak Sayın Serdar Sarıdağ? <laughs> Sizinle açılışı yaptık çünkü değerli bir isimsiniz.
Estağfurullah.
Beşiktaş nereye gidiyor?
Valla Beşiktaş bir yere gitmiyor. Yani herkes onu soruyor. Sen farklı sordun. Bana en çok sorulan soru ne olacak bu Beşiktaş'ın hali? En çok sorulan soru.
Hı hı.
Ve son 3 senedir, 3,5 senedir en çok sorulan soru bu gerçekten. Artık şu iki ayın, son 2 ayın yaşattığı travmayı Beşiktaş taraftarı son 3 senede yaşamadı. Yani son 4-5 senede bile yaşamadı. Hadi son 4-5 sene içerisinde Sergen Hoca'nın çifte kupası var.
Hı hı.
Ama yani ondan sonraki süreçte yaşananları toplasan bu 2 ayda yaşananlardan daha, yani bu 2 ayda yaşananların yanına yaklaşamaz. Ya Samet Aybaba WhatsApp'tan kovuldu. Friedel kovuldu, haberi yok. Hasan Arat sosyal medyadan kendini gönderdi adeta.
Kendini de WhatsApp'tan göndermiş. WhatsApp kolla yönetim kurulunu arayıp.
Kimsenin işte Hüseyin Bey söylüyor. Bakın bugün herkes konuşuyor. Ben bir yandan düşünüyorum ya Beşiktaş'ın gizli kalmış şeyleri bu kadar gün ortasında konuşulması uygun mudur, zarar verir mi kulübe? Ama bazen de diyorum ki ya bırak, iyi ki konuşuluyor. Bak ben Nevzat Demir tesislerini dedim değil mi?
Hı hı.
Şimdi daha farklı kulüp içi konuşuluyor. Yani kulübün Beşiktaş dışında, Beşiktaş hesapları dışında kulübe bağlı, kulübün demeyeyim de kulüp içerisinden birilerinin dışarıdan sosyal medya hesapları varmış diyorlar. Yani Beşiktaş'ın resmi hesaplarından önce o sosyal medya hesaplarında, o haber platformlarında yayınlanıyormuş. Bunu birçok medya kuruluşunda yapanları duymuştum.
Hı hı.
Patron gelirdi, ya burada dedi, Biz kendi çektiğimiz fotoğrafları dışarıdaki ajanstan alıyoruz. Çünkü dışarıdaki ajansa veriyorlar. Çekenler atıyorum.
Evet.
Ondan sonra gazete oradan alıyor. Halbuki gazetenin muhabiri çekmiş oraya veriyor. Bunun gibi bir şey. Ya bu bir kere mesleki bir ahlaksızlık. Beşiktaş'ın içi gerçek anlamda çürümüş. Bu anlamda.
Hı hı.
Maddiyat anlamında. Beşiktaş'tan diyenler hep para kazanıyor Beşiktaş'tan gizli şekilde. Ya bir Emirhanlar falan vardı. Bir menajer oyunları oldu. Bu altyapıdaki çocuklar ne zaman menajer değiştirdi? Nasıl gittiler? Demek ki içerideki personel. İçeriden personel not alıyormuş menajerlere. Bak düşünün. Öyle çiftlik haline gelmiş. Ben o yüzden Nevzat Demir tesislerine dikkat çektim. Serdal Adalı ile Hüseyin Yücel buralara eğilmezse Mayıs'ta ikisi de aday olamaz. Bak Adalı kazandı veya Yücel kazandı. Kim kazanırsa kazansın. Mayıs'ın sonuna kadar net bir şekilde bu sorunları çözmezlerse daha farklı yine her zamanki kopyalanmış yöntemlerle sorun çözmeye çalışırlarsa bence Mayıs'ta şansları çok azalır.
Hı hı. Kesinlikle.
Mayıs'ta şansları çok azalır. Yıldırım Demirören Mayıs'ta aday olursa şaşırmayın. Fikret Orman Mayıs'ta aday olursa şaşırmayın. Erdal Torunoğulları Mayıs'ta aday olursa şaşırmayın. Emre Kocadağ Mayıs'ta aday olursa şaşırmayın. Yani burada zannılmasın ki şu an camiye, koskoca camiye ikiden başka aday çıkartamıyor diye.
Yok, Mayıs seçimleri büyük ihtimalle evet çok kalabalık geçecek diye düşünüyorum.
Serdar Bilgili de aday olursa şaşırmayın. Serdar Bilgili bak aday olursa şaşırmayın. Çünkü olup biteni seyretmez bu camia. Dün de biz çok değerli Beşiktaşlı iş adamlarıyla, böyle bir iş insanlarıyla, Onluk abiyle birlikte böyle bir yemek yedik bir yerde. Yemek yediğimiz yere de Hasan Bey yakındı, Hasan Arat. Ama kalktım gidin bir göreyim, selam vereyim ama ben gittiğimde çoktan gitmiş Hasan Bey.
Bir yandan da Hasan Arat'ın, Sayın Hasan Bey'in yurt dışında olduğu konuşuluyor.
Dün buradaydı. Ben de gittim hani bir konuşayım, belki konuşur falan, gazeteci sonuçta.
Hı hı. Evet.
Begikad TV'de yayınlarız diye düşündüm ama yoktu. Muhtemelen gitmişti. Tabii öyle zırt pırt insan rahatsız edilmez ama sonuçta gündem olduğu için sorardık diye.
Tabii ki.
Ama o da buralarda. Yani onun konuşması lazım. Herkes konuştu. Bir de onun konuşması lazım. Ben niye bıraktım demesi lazım. Sağlıksa sağlık. Bak gerekirse Hasan Bey raporlarını falan da çıkarsın versin.
Kesinlikle.
İnsanlar çünkü inanmıyorlar. Bakın inanmıyorlar ama ben çok net söyleyeyim. Bu son dönemlerin, bu dönemlerin, bu kötü dönemlerin hesabı unutulmaz.
Ne varsa. Harcanan para nereye gitti? Hepsini kalem kalem Beşiktaş camiasının tüm bireyleri görmek istiyor.
Zaten Sayın Serdal Adalı da son kuruşuna kadar nereye ne harcanmış, nerede yanlışlık yapılmış her şeyi araştıracağını dile getirmişti.
Görevi. Bak insanlar onu bekliyor.
Hı hı.
Serdal Adalı bütün bu son dönemde paraları nereye gitti? Efendime söyleyeyim işte yolsuzluklar varsa mutlaka mutlaka onları bulması lazım. Eğer onları bulursa bence 3-4 şampiyonluğa bedel bir başarı.
Hı hı.
Bak o kadar net söylüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın hafızasına reset çekmemiz lazım. Son 20 senesine. Reset çekmemiz lazım. O yüzden orada bütün neler varsa hepsi hukukta zaman aşımı vardır. Beşiktaş camiasında zaman aşımı yoktur. Onu söyleyeyim.
Yoktur.
Beşiktaş taraftarına zaman aşımı diye bir şey yok.
Kesinlikle.
Ve bu dönemleri gören oğullarını anlatacak, kızlarını anlatacak. Yani o nesilden nesile de miras gidecek. O unutulmayacak.
Kesinlikle.
Burada zaman aşımı yok.
Olmaz. Burada kesinlikle hesabı sorulur.
Hesabı sorulur.
Kimsenin de yanına bırakmayız diyelim Beşiktaş camiası olarak.
Yüzde.
Sayın Serdar Sarıdağ, biraz önce dediniz ki hesaplardan bahsettiniz, habercilikten bahsettiniz.
Hı.
Şimdi dönüp bakıyorum, 2,5 aydır birlikteyiz. Ben gerek işte Aşçıoğlu davasını mahkeme koridorlarında takip ettim. İşte Sezgin Gülnar olayı yaşandı biliyorsunuz. 2 gün hapishane kapısına kamp kurdum. Onun dışında bir şey oluyor, hemen atlıyorum, yağmur çamur fırtına demeden gidiyorum. İşte Nevzat Demir'de toplantı diyorlar, ben gidiyorum. Hani biz habercilik yapmaya çalışıyoruz, haber yakalamaya çalışıyoruz. Yapıyoruz, yapamıyoruz. Yaptırılıyor ya da yaptırılmıyor. Bu bir kenara. Ama hazır habere konmanın nasıl bir değeri var?
Hiçbir değeri yok. Yani ben bir site vardı.
Hı hı.
Kaptan önce ona gidiyordu.
Evet.
Sonra ona gidiyordu. Kapa gidiyordu.
Hı hı.
Adamı buldular kimin haberleri uçurduğunu. İşte o site de kulüp içindeki yöneticilerle bağlantılıydı. Yani yanımda dursun, bir gün kullanırım. O kişileri falan. Ondan dolayı. Bu habercilik değil.
Değil.
Habercilik tırnaklarınla kazıyarak. Telefon trafiği. Artık WhatsApp'a gönderiyorlar. Yazılı halde gönderiyorlar. Başlık üst başlığı da falan da var. Bunlar gazetecilik değil. Onlar başka bir şey. Bu da söylemiyor. Ama çok kulübe zarar verdiler.
Kesinlikle.
Bakın, mevcut Beşiktaş'ı takip eden emekçi medyayı bir kenara atıp kendilerine yakın birkaç tane adamı belirleyip sosyal medyada internet sitesiyle yaptığınızda ne oluyor biliyor musun? Medyada yıllardır Beşiktaş'ı takip edenler Beşiktaş zarar görsün diye değil, kesinlikle onu söyleyeyim. Yönetim gitsin diye şunu dediklerini hatırlıyorum. Ya bu sezon Beşiktaş şampiyon olmasın, yenisinde bu yönetim gitsin.
Hı hı.
Bak oraya geliyorlar. Bunu yapmayın. Yanınıza yandaş medya oluşturmayın. Beşiktaş'ı yönetenler. Yandaş hesaplar oluşturmayın. Beşiktaş'ı yönetenler. Yapmayın. 50 tane danışman da geliyor ya bir yönetici. Scout'u var. Danışmanı var. Danışmanının danışmanı var. İletişimcisi var. İletişimin yardımcısı var. Sekreteri var. Türkiye'de Milli Savunma Bakanı'nın o kadar şeyi yok ya. Elemanı yok.
Yok, evet.
Milli Savunma Bakanı ya. Onun o kadar adamı yok yanında ya.
Peki.
Ayıptır ya. Bu nedir abi? Bunların hepsinin bağlantıları var. Bilgileri onlar gözlerinin önünde oluyor onlar hepsi. Onlar da ne yapıyor? Hesap kuruyorlar. Hesap oluşturuyorlar hemen. Site kuruyorlar. Onu yapıyorlar. Bunu yapıyorlar. Fikret Orman %100 haklı. Bilmem ne haber, bilmem ne şey, bilmem ne kartal, bilmem ne o bu. Bu ne ya? Dünya üzerinde ne kadar kartal varsa bildiğin kuş uçan, o kartallardan daha fazla kartal hesabı var Twitter'da.
Doğru. Var.
Bu ne ya? Herkes olmuş bir kartal. Ama bazıları kartal görünümlü. Kartal değiller. Başka takım taraftarı, açık söylüyorum ya. Rant var orada. O yüzden yöneticinin scout'u olmaz. Yönetici kulübe 10 kişiyle girer mi ya?
Girmez.
Hüseyin Yücel ve Serdal Adalı Süleyman Seba isimleri kullanmayacaklar doğru ama Süleyman Seba'nın ilkelerini kullanabilirler.
Kesinlikle.
Dün konuştuğumuz şeyde yeni bir Süleyman Seba niye çıkmıyor diye çıkart. Yani Süleyman Seba ilkelerini savunmak yasak değil.
Hı hı.
İsmini kullanıp rant elde etmek yasak.
Ha çok istiyorlarsa bizim Begikad'ın Süleyman Seba ormanı var. Oraya çok güzel ağaç bağışında bulunabilirler.
O ayrı canım.
Genişletebilirler mesela Süleyman Bey'in rahmetlinin ismini kullanmak istiyorlarsa.
O ayrı da ama ilkelerini kullanabilirsin.
Neden olmasın? Tabii ki. Hani
Atatürk'ün ismini kullanmayın diyoruz. Çünkü herkes böyle bir Atatürk şeyi değil mi?
evet.
Maskesi takıyor. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına aykırı işler yapıyor. Ama Atatürkçüyüm diyor. Bırak ya. Süleyman Seba'yı da o hale getiriyorlar ismini. Yani bugün Süleyman Seba olsaydı sezonun ortasında Beşiktaş'ı bırakıp gitmezdi. Öleceğini bilse.
Doğru.
Bak, öleceğini bilse Süleyman Seba Beşiktaş'ı bu durumda bırakıp gitmezdi.
Doğru. Haklısınız. Peki gelelim takıma, birazcık da takımı konuşalım istiyorum. Kötü bir yenilgi 2 gün önce Adana Demirspor'a karşı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya yani hiç beklemediğimiz sonuç tabii ki. Ya sonucu geçtim. Beklenmedik bir oyun ama biz ne dedik? İyi ki bunlar konuşuluyor. Kulüpte gizli saklı kalmadı.
Herkes herkesin arkasından konuşmuyor artık. Sallıyor herkes ekranlarda. İyi ki oluyor. Demek ki Beşiktaş'ta bir iç çürüme varmış. Şimdi bu maçta net söylüyorum, bu skor sanki hayırlı olacak. Çünkü futbolcular çıktı, enteresan konuşmalar yaptı. Salih ve Mert
Hı hı.
işaret etti takım içerisinde. İşte oynamayanlar var arma için. Ben dersini hemen istihbaratı topladık. Ondik abiyle bir yayın yaptık. Nevzat Demir tesislerini elden geçirin. Nevzat Demir tesislerini ilaçlama yapın dedim. Adeta. Orası çürüyor. Rutubet, nem çökecek yakında. Oradaki nemi, rutubeti kurutun, ilaçlayın, boyayın, badanasını yapın, temizleyin oraları. Bütün yabancılar mutsuz. Bütün yabancılar. Yerliler de mutsuz da hadi onlar arma, Türk işte o baskıyı biliyor.
Evet.
Yabancıların öyle bir şey umurunda değil, onu söyleyeyim. Onlar kontrata bakarlar. Ama ben bir şey diyemiyorum.
Kesinlikle.
Bak Masuaku'ya derim. Rashica'ya derim. Ama hepsini diyemiyorum. Çünkü Rafa Silva işte kimseyle konuşmuyormuş adam. Niye küstü bu? Neden küstü?
Belki hep böyleydi.
İlk geldiğinde altyapıdaki çocukları bile seyreden bir adam şu an evden işe, işten eve. Bir dakika, burada bir şey var o zaman. Bu sadece Rafa ile ilgili değil. Bu geçmişte de oldu. Gelecekte de olacak. Burayı eğer önlem almazlarsa biz Adana Demirspor maçı gibi maçları çok seyredeceğiz. Söyleyeyim. Ligin sonuncusuna yenildi falan diyor. Bir gün Beşiktaş eğer Serdal Adalı ve Hüseyin Yücel oraya önlem alamazlarsa bu sezon hiçbir zaman unutulmayacak tarihi bir skorla mağlubiyet gelebilir. Bak o kadar keskin ve net ifade ediyorum.
Alanyaspor maçı nasıl geçer?
Alanyaspor Beşiktaş'ı kendi sahasında yenebilir. Farklı denebilir.
Bir yandan da bakıyoruz 2 hafta önce izlediğimiz Fenerbahçe'ye karşı
Ama Fenerbahçe maçı bir futbolcuyu zaten istemeden motive ediyor.
hı hı.
O başka.
Tribünlerin de acaba katkısı var mıydı?
Neydi? Fenerbahçe tabii canım.
Fenerbahçe maçında. Bir yandan biliyorsunuz taraftar çok kızgın, kırgın.
Şimdi bu maçta ne yapacaklar Alanya maçında? Bir protesto hazırlığı var.
Evet.
Bak geldiler, tesislere geldiler, futbolcularla konuştular falan. Böyle bunlar yaşanmayan şeylerdi. Bakın bu işin şakası yok.
Yok.
Yani Beşiktaş'a ne olur kim geliyorsa almaya gelmesin, vermeye gelsin. Yeter artık. Yani Beşiktaş'ın personellerini kontrol edin. Ek iş yapmasınlar. Beşiktaş'ın yöneticilerini kontrol edin. Yancılarını sosyal medyada beslemesinler. Şu anki yönetimler için demiyorum. Tüm geçmiş yönetimde vardı. Haberler belli yerlere gidiyordu.
Hı hı.
Ben şimdi atıyorum bir tarafı seçim. Serdal Adalı tarafını seçim. Yalakalık yapayım. Seçim çalışmalarına katılayım. Seçimi kazansın.
Haberler
Bana gelsin. Bu gazetecilik mi?
değil.
Kaybedersem de öbür tarafa sonra yanaşırım bir şekilde. Bu gazetecilik mi? Bu değil. İşte bunu engelleyin. Beşiktaş'ın iletişim departmanları bunu engelleyecek. Ama ben baktım ki daha önce de konuştum Okay abiyle. Beşiktaş'ta iletişim yokmuş.
Yokmuş, gördük hep birlikte. Ama bir şey söyleyeceğim.
Tek kamera var. Bak ben söylüyorum buradan. Malzemesi yok, ekipmanı yok, grafikeri yok. Allah'tan bir masa var. İki tane üçlü priz var, bir kamera var. Kurtarıyor. Ne yapsın adamlar ya? Sosyal medyadan sallıyor. İletişim nerede, iletişim nerede? Yok, yok. Satmışlar her şeyini. Beşiktaş televizyonu gibi bir televizyon vardı, satmışlar abi. Yok ya, kulübün iletişimi olmaz mı abi? O kadar büyük şeyler var. Yani Beşiktaş'ı anında böyle profesyonellerin yönetebileceği daha kurumsal bir hale getirmek lazım Beşiktaş. Yeter artık.
Kesinlikle. Yani kurumsallık çok önemli. Beşiktaş camiası ve hani Beşiktaş Jimnastik Kulübü diyoruz ya, bunun adı için çok gerekli diye düşünüyorum. Zaten bunu biz de konuşuyorduk. Hani bir şeylerin eksik olduğunu, yanlış gittiğini, işte iletişim yokmuş, iletişim kopukluğu var diyorduk. Kopukluk değilmiş o, hiç yokmuş. Hep birlikte görmüş, duymuş olduk.
Bir de bu Beşiktaş işte satılsın falan deniliyor ya. Ya zaten borcun 500 milyon euro, 400 milyon euro, 500 milyon euro. Kulübü alacak olan adam kaça alacak? 1 trilyon dolar mı verecek? Adam şunu gelip diyebilir. Borcuna karşılık alırım kulübü.
O zaman ne anlamı kaldı?
O zaman ne anlamı kaldı? Bu kadar borç varken. O yüzden Beşiktaş'ın kurtuluşu önce Bankalar Birliği'nin borcunu kapatmak. Çünkü gelirler oraya gidiyor.
Hı hı.
Süleyman Seba ekolü bakın. Yani bunun ismini kullanarak değil. Orada ne yapıldı Seba döneminde? Araziler alınıyordu, şunlar alınıyordu, bunlar alınıyordu. Her şey yapılıyordu. Niye? Bir gücü vardı o yönetimlerin.
Hı hı.
Ankara ile ilişkileri vardı. Efendim çok kurumlarla ilişkileri çok iyiydi. Çok saygın isimler oluyordu. Şimdi abi ben bakıyorum. Önüne gelen başkan adayı olmak istiyor. Önüne gelen yönetici olmak istiyor. Önüne gelen Beşiktaş AŞ'ye girmek istiyor.
Buradan söyleyeyim, var bir hayalimiz diye.
Ya tamam, herkesin hayali de.
<laughs> Herkesin var bir kimle konuşsak ama herkesin <laughs> hayali yönetimde olmak.
Benim bir hayalim var. Bak benim bir hayalim var. Uzayda üs kurulmasında yer almak. Mümkün mü?
Neden olmasın?
Ama hayali kur. Çocukken kur. 50 yaşında öyle hayal mi kurulur? Yani sen hayalleri çocukken kuracaksın, gençken kuracaksın.
Değil mi?
Belli bir yaşa kadar yapacaksın. Zaten 40 yaşına kadar hayal kurarak yaşayamazsın ki.
Doğru.
Ama her şeyin bir oluru var ya. Ya adam diyecek ki ben Beşiktaş'a başkan adayı. Ben. Bende ne var?
Yani bir şey yok. Param yok ama aklım var. Aklın varsa git kulüp kur.
Mantıklı.
Amatörden kur. 10 senede getirirsin Süper Lig'e. Öyle bir akıl varsa sende.
Bu süreçte bunu gördük ki para yoksa olmuyormuş bir iş.
Para ve akıl.
Yani money talks dediğimiz hakikaten doğruymuş.
Ama para ve akıl.
Evet.
Ben çok parası olup da sıfırı tüketen adamlar gördüm.
Sene artık 2024'ü de bitiriyoruz. 2025 oldu. Hadi akıl olmayınca da onu bir şekilde çevrede danışmanlar toparlar diye düşünüyorum. Çünkü boşuna mı o kadar danışmanlar tutuluyor, paralar veriliyor.
Ha bu arada tabii doğru söylüyorsun.
Ama yani tam akıl olmadığı noktada o da tamamlanıyor ama para, para, para kesinlikle.
Kulübün vicdanlı adamlara ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Yani ahireti düşünen adamlara ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Rahmani adamlara ihtiyacı var. Allah korkusu olan adamlara ihtiyacı var. Bak bunlara ihtiyacı var.
Bu arada şu anki
Bu son dönemlerin de takipçisi olacak olan yürekli insanlara ihtiyacı var.
iki adayımızın da ben tam söylediğiniz özelliklere uyduğunu düşünüyorum.
Vallahi şu anki iki aday bak çok böyle hızlı şekilde ilerliyorlar. Çünkü seçim şeyi kısa.
Evet, çok az kaldı. 10 günümüz var.
İşte Hasan Bey daha erken istifa etseydi herhalde şey oluyordu değil mi? Olağan seçim oluyordu.
Olağan seçim.
Yani şu an Beşiktaş'ın uğradığı zarar maddi zarar ötesinde uğradığı manevi zararın TL karşılığı yok.
Peki planlı mıydı bu yapılanlar?
Vallahi bana planlı gibi geldi.
Değil mi? Yani her şeyin bu kadar denk gelmesi üst üste.
Çünkü tüzük değişti. Evet. Yani bir şey söyleyeyim. Her şeyin bu kadar üst üste denk gelmesi o sadece onlar sadece tabii.
Belki de 23 yıldır beklenen hayal, 2 yıldır yapılan hazırlık.
Onlar çok şey mucizevi şeylerdi böyle bu kadar üst üste denk gelmesi.
Değil mi?
Tabii.
Serdar Sarıdağ, Beşiktaş'ı bir kenara koyduğumuzda siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayatınız?
Bomba gibiyim. Valla Beşiktaş gibiyim diyor çoğu. Beşiktaş gibiyim demek de bomba gibiyim demektir. Çünkü sürekli bir hareket, sürekli bir atraksiyon. İyi ki bu televizyonu kurmuşuz.
Kesinlikle.
Çünkü ben niye söylüyorum bunu? Burası kâr amacı giden bir yer değil. Burası Begikad'ın desteklediği bir kanal. Burası tamamen Beşiktaş taraftarını doğru bilgilendirme. Çünkü biz taraftar kimliğimizi, Beşiktaşlılık kimliğimizi kaybettiğimiz an biteriz. O yüzden o kimliğimizi kaybetmememiz için burası olması gereken durum. Taraftarı bunu anlatabilmek, aktarabilmek, içimizde riyakarlık olmadan, işten pazarlık olmadan tamamen tertemiz duyguları bunu aktarabilmemiz çok önemli. Ve bu camianın buna ihtiyacı var. Çok hesaplar var, YouTube kanalları var, Beşiktaş'ı konuşan falan ama Allah aşkına gerçekten taraftarı bilgilendirici ve yön gösterici. Ben yön gösteriyorum. Son yılların hesabını hepsini soracaksınız.
Burada, bak burada zaman aşımı yok.
Yok.
Hukukta olur ama burada zaman aşımı yok.
Yok. Peki normalde hep konuklarıma işte yarınlarını, hayallerini, hedeflerini soruyorum. Size de BEGİKAD TV açısından sorayım. Yarın Begikad TV'yi nerede görüyorsunuz?
Galatasaraylıların ve Fenerbahçelilerin de seyrettiği bir kanal olarak göreceğim. Sadece Beşiktaşlıların değil.
Zaten seyrediyorlar.
Daha da çok artacaklar.
Seyrediyorlar. Yani yorumlara bakıyorum. Mesela profillere de ben giriyorum. Bütün yorumların inceliyorum.
Vardır.
Hani Beşiktaş'ı çok az görüyorum. Hep Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, özellikle Galatasaraylılar bizi çok takip ediyorlar.
Yani benim kafamda birkaç kanal ismi var.
Hı hı.
Böyle onları örnek alıyoruz. Ama o kanallar Türkiye'de yayın yapan kanallar değil.
Çok güzel.
Onlar başka ülkelerde çok acayip kaliteli yayın yapıyor. Bizim de hedeflerimiz Avrupa standartlarında yayıncılık. Yani YouTube yayıncılığı. O Avrupa standartlarında YouTube yayıncılığı derken şu anlama gelmesin. Yani kaliteli ışık, sadece kaliteli ışık, kaliteli görüntü, efendim güzel dekorlar değil. İçerik olarak doyurucu ve bilgilendirici.
Hı hı.
Doldur boşalt içerikler değil. Onların planlarını yapıyoruz. Biz şu an daha ilk adımımızı attık bu arada. Bence bir transfere gelelim. En az iki transfer
Yapılmalı mı transfer?
yapılmalı ama transfer deyince aklına almak gelmesin.
Hı hı. Göndermek gelsin.
Heh.
Gitmiyorlar abi, gitmiyorlar.
Bulacağım çözümü.
Yani oturmak, yatmak, sahanın içinde durup maçı izlemek güzel geliyor demek ki.
Ya çünkü neden git? Hayır, bazıları bak, eğer bir oyuncunun kontratında başkalarının payı varsa oyuncu gitmez.
Değil mi?
Bak Beşiktaş'ta geçmişte aldığı paranın aynısı teklif geliyor. İstanbul'dan daha güzel bir şehir. Bence İstanbul'un en güzeli de hani Avrupa şehirlerine böyle bir tapıyorlar ya.
Hı hı.
Daha güzel şehir hani onların anlayışında söylüyorum. Gitmedi adam. Çok şaşırdılar yöneticiler. Aa, adam gitmiyor ya. Biz cepten de para verir. Tamam dediler. Gene gitmedi.
Gitmez.
Diyorlar ki benim birkaç tane menajer arkadaşım söyledi. Eğer de bir oyuncu gitmiyorsa ne gelirse teklif o oyuncunun maaşında başkalarının da payı var demektir.
Hı hı.
Eğer oyuncunun maaşında başkalarının payı yoksa gider. Bakacağız. Gidecek olanlar var mı, gitmeyecek olanlar var mı? Orada belli olur.
Ben hep şey diyordum, acaba yabancılar Beşiktaş için böyle yan gelip yatma yeri olarak mı görüyor diyordum. Öyle değilmiş demek ki.
Vermeyin kontratı.
Tamam.
Vermeyin kontratı. Bu kadar net.
Onu da öğrenmiş olduk burada.
Vermeyin. Adam sana bir şey yani silah zoruyla bunu şey yapmıyor. Ha Beşiktaş'ın başkana ihtiyacı yok. Beşiktaş'ın iyi yönetici var ihtiyacı ama yönetici sorunu yok. Beşiktaş'ın teknik direktör sorunu ve futbolcu sorunu yok. Beşiktaş'ın anlayış sorunu var. Mantalite sorunu var. Beşiktaş, bir kez daha söylüyorum. Bütün eşyaları orada dışarı çıkaracaksın. Eskileri, çürümüşleri atacaksın. Bir temiz boya badana ilaçlama, yeni eşyaları koyacaksın. Bu kadar basit.
Kesinlikle.
Tesisler ve kulüp içi de. Bak bunu söylüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Kulüp içi de.
Son olarak Şunu merak ediyorum.
Ne o? Son olarak tamam.
Geçmişte hiç böyle süreçler yaşandı mı? Siz benden daha eskisiniz.
Böylesini görmedim ben.
Bildiğiniz.
Böylesini ilk kez gördüm.
Yani hiç böyle menajer problemleri, futbolcular sıkıntıları, hani bu kadar gündeme geldiği, ön planda oldu.
Bundan daha kötüsü. Ha, onlar yaşandı. Yaşandı, yaşandı. Paranın olduğu yerlerde yaşanır.
Yaşanır mı?
Tabii.
Ama işte bu evet yaşadığımız süreci daha önce hiçbirimiz görmemiştik.
Bak, fedalar, medalar, cefalar, şunlar bunlar. Serdal Adalı da zeka diyor. Yani zekamızı kullanalım diye.
Ben kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Eğer önlem alamazsanız veda dönemi geliyor. Bak veda dönemi geliyor. Kulüp vefa gibi olur. Bak 20 sene sonra, 25 sene sonra ki yeni doğan, şu anki doğan Beşiktaş 20 sene, 25 sene sonra Beşiktaş'ı vefa gibi görebilir bak.
Görebilir.
Bu ne ya? Konuşulanlara bak, yapılanlara bak, kayıp paralara bak. Bunun hesabını bu camiye soracak. Bak bu camia, evet hepimiz gözümüzün önünde böyle bir rezalet yaşandı. Biz nasıl yani buna izin verdik diye hayıflanabilir ama tamam yaşandı, oldu bitti. Fakat bunun hesabını sormazsanız o zaman daha çok alay ederler.
Kesinlikle.
Aynen. Hesabı sorulacak. Beşiktaş'ta zaman aşımı yoktur.
Kesinlikle. Yani dönüp bakıyorum, Mehmet Büyükekşi'nin parmak sallaması gerçekten camia olarak hepimize o kadar dokunmuştu ki bu çok büyük daha bir yara olarak kalbimize oturdu.
Benim son sözüm bu olacak. Onu da o da ama bak bugün yok Mehmet Büyükekşi.
Yani dün akşam söyledim size, nefes aldığımda kalbim batıyor artık.
Niye yok?
Yok, evet, yok.
Bu camianın başlattığı refleksten dolayı yok.
Aynen öyle.
Ya camianın büyüklüğünü gördü Mehmet Bey. Başkaları da görecek inşallah.
Öyle bir dönemden geçiyoruz ki sevgili izleyenler. Gerçekten böyle bir anda böyle aklımıza geldiğinde bir ağlama hissiyatı, böyle bir sinir harbi. Ben yaşıyorum, siz de yaşıyorsunuz. Eminim bütün taraftar da yaşıyor ki evlerinde oturamayıp artık Nevzat Demir'e kadar gittiler. Yani bakalım Alanyaspor maçında nasıl bir tepki verecekler.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki tepkilerini göstersinler elbette.
Aynen öyle. Sayın Serdar Sarıdağ, stüdyomuzdaki ilk konuğum olarak renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kameraman arkadaşım Berat, çok teşekkür ederim. Emeklerine sağlık. Sevgili BEGİKAD TV izleyenleri, stüdyomuzdaki ilk Beşiktaş vapuruna renk kattınız. İyi ki geldiniz. İyi ki bizlerle oldunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, değerli yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Önümüzdeki programda görüşünceye kadar sevgi ve Beşiktaş'ta kalın.